Bence dramı iyi oynayan, komedi iyi oynayan bence full donanımlı bir oyuncudur.
Evet.
Fuat'ı görmedikten sonra bu adamdan hani kötü adam olmaz şeyi vardır ya.
Evet.
Biz seni nasıl kötü adam yapacağız durumu var.
Hı hı.
Yani hazır var esmer bugün. İşte şöyle baktığı zaman kötü olan, öyle diye de konuştuğu zaman kötü çıkan ağzından ya da o kötü olacak bir sürü adam varken gidip onlardan tercih ediyorlar.
Hı hı.
Hani Charlize Theron Monster oynadı mesela, anladın mı?
Evet.
Yani niye Charlize Theron oynattılar? Yok muydu çirkin kadın?
Evet. <laughs> Kesinlikle.
Niye güzel bir kadını kötü bir şey yaptılar, bozdular? İşte bu önemli yani biraz yönetmen ya da yapım şeyi görmeli.
Görünümle alakası yok.
Biraz böyle ters köşe, ya bunun olur mu demeli. Hazıra konmamalı ya. Ya da ya biz bir tane karakter var biraz böyle hani bıçak sırtı bir garip. Onun için senden bir audition alalım mı ya? Gibi bir şeyle gelmeliler mesela ya da direkt resmi aramaya çalışmamaları gerekiyor. O oynamış 5-10 tane, onu alalım, o biliyor zaten gibi bir şey değil.
Doğru.